Evet arkadaşlar, bugün dünyamızda bir parkur, kocaman dünyanın en uzun parkur haritasını indirdik ve Yusuf ve beraber ikimiz geçmeye çalışacağız ve birbirimize yardım edeceğiz bu parkurda.
Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle diyorum ki like ve abone olmayı unutmayın sakın. Bu videonun sonuna herkese çok çok haberler yayacağım.
Yıldırım adam efsanesi.
Evet.
Hadi üç dediğimde başlayacağız. bir, iki, üç.
Ee, hadi gitti. Go go let's go. Oğlum su olmazsaydı ölecektik ya.
Evet.
O burada beyaz at var. Sana bu parkuru geçtik diyor. Buradan gidelim. Hasar almadan gideceğiz. Benim peşimden gelebilirsin. Hasar aldın mı bile?
Çok fazla kaktüs var.
Ben hasar almadan gidiyorum şu anda. Aa bir, bir tane hasar aldım. Aa iki tane oldu. Aa üç tane oldu. Aa dört tane oldu.
Neredeyse ölüyordum.
Hadi Atakan dümdüz gel. Başarabilirsin. Şimdi hangi, hangi yönden gideceğiz?
Ben buradaki zikzaklıdan gideceğim. Öncelikle ben önden gideyim.
Ben de senin peşinden geliyorum.
Neredeyse düşüyordum, oyun kasıyor birazcık.
Süman'ın peşinden. Ey, düşecektim birazdan. Şapşal mısın lan sen?
Düşmeyeceğim, merak etme.
Su atlıyoruz ve atladık.
Ben parkur prosuyum.
Buradan değil. Hayır.
Hayır, öldüm.
Atakan ne yaptın?
Basınç plakasına kim bastı?
Atakan.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atın ve böylece.
Evet arkadaşlar like ve abone olursanız Atakan yeniden deneyecek.
Evet arkadaşlar, bir şans gelecek.
Hem de buradan başlayacak. Ne olur size yalvarıyorum. Hadi like atın ve abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Burada Burada arkadaşlar şimdi ödüller de var.
Ve like attığınız için.
Bunlardan ben turta alacağım. Acıkabiliriz.
Ben et alacağım.
Et varsa alabilirsin. Burada da arkadaşlar ödül var.
Et de var tamam.
Hayır, bu ödül yokmuş. Ha, tamamdır arkadaşlar.
Birazcık altın elma alacağım. Kılıç yokmuş.
Buradan geçeceğim ben. Atakan hadi gidiyoruz.
Tamam, bir tane zırh alacağım. Sen de ödül al bence.
Aldım ben. Hadi tünele gireceğiz diyorlar sanırım. Tünel, tünel, tünele.
Buradaki ödülleri de bakalım arkadaşlar.
Tünele giriyoruz. Atakan, geliyor musun?
Ne oldu?
Hadi gelsene ya. O kadar korkak mısın ya? Geçemiyor musun?
Şu düğmeye basıp geçeceğim, tamamdır. Hadi gel.
Atakan, içinden bir ses var ya. Buradan gidelim diyor.
Bir kafa takalım mı kendimize? Burada kılıç varmış, ben onu alacağım.
Ejderha takacağım ben.
Tamamdır arkadaşlar, bu tarafları bir kontrol edelim.
Buradan değil ya. Yürüsene. Buradan gidelim mi?
Aa, korktum lan. Bu ne, ejderha kafası takmışsın.
Evet, buradan çıkacağız. Hadi gel gel gel. Hadi.
Hadi çıkalım. Şimdiki parkur ne acaba? Ne yazıyor?
Oo, labirent. Çok korkunç.
Labirenti geç. Burası mı acaba? Hayır, burası çıkmaz.
Aa,
Ha, burası mı?
buradan dümdüz geçeceğim. Evet, burası.
Hayır, burası geri gidiyor.
Burası lan.
Burası mı?
O Atakan hangi yoldan gideceksin? Dümdüz mü seçiyorsun ya, ben zikzak değil mi?
Ben oklara dayanabiliyorum. Dümdüz geçeceğim.
Tamam o zaman. Ben zikzak.
Tamam. Neredeyse beni vuruyordu oklar. Seni vurdu mu?
Hayır. Buradan geçiyorum. Bekle lan, bekle beni de.
Evet arkadaşlar, burada şimdi yüzerek gideceğiz galiba. Kayık yok. Hadi gidelim.
Atlasak olmuyor mu ya?
Hayır, atlayamayız. Yere atlarsan ölürsün. Ben daha önce.
Hayır, suyun içine atlasak. Bak buradan oraya.
Hayır, yasak.
Ama ben atladım.
Bir daha atlama o zaman. Beni de bekle.
Bekliyorum, hadi gel. Burası çok zor ya. Yüze yüze nereye? Örümcek var lan. İskelet de var.
Neden korkuyorsun ki? Sen yıldırım adamsın. Örümcekten neden korkuyorsun?
Oradaymış.
Burada kayık var arkadaşlar. Bunu kır, lazım olur belki.
Hadi gel.
Şimdi arkadaşlar bu parkurda.
Burası bence biraz kolay.
Alamaz ya. Hadi yürüsene ya, yürümüyorsun bile. Oyun kasıyor sen yürümedin diye. Ana peşimde.
Gitsene ya önümden, önümü göremiyorum.
Geçtim bile. Bak içimde abonelikler doluyor. Onun gücüyle geçeceğim. Sanırım izleyiciler abone ve like atıyor şu an. Geçeceğim ben.
Benim için bence çok kolay burası.
Olamaz ya. Like atmıyor musunuz? Abone olmuyor musunuz? Ne olur abone like atın.
Ya zorlama ya takipçilerimi.
Ha? Ne dedin? Çok sıkı.
Zorlama zorlama Yusuf takipçilerimizi.
Oğlum ben sinirleniyorum bak. Birazdan yıldırım çektirebilirim.
Ben de düştüm.
Şimdi keyfim yerine geldi.
Neden?
Çünkü sen de yanımda varsın. Sen en iyi arkadaşımsın.
Neredeyse düşüyorum.
Hadi yürü.
Hayır düştüm. Burayı geçmemiz zaman alacak bence arkadaşlar.
Tek.
Ve lafımı da geri alıyorum. Burası biraz zor. Oyunumu kasmasaydı şu ana kadar geçerdim.
Durmak yok. Gözümüzden hedefe kim durabilir ikimizin önünde? Güç ve azimet ve çalışmayla. Vallahi sinirlenmeye başladım. Çok sinirleniyorum. Durmadan gideceğim. Ve durarak da değil. Durmadan. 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 Ne olur. Arkadaşlar like ve abone atarsanız burasını geçebileceğiz. Canım da olsun biraz ya. Atakan beklesene.
Ben geçmek üzereyim. Evet bak yere düştüm. Biraz arkadaşlar yemek yiyelim. Canımız da olsun. Sen yemek almadın mı kendine?
Aldım.
Yesen o zaman canın dolur.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Çok korkuyorum.
Zaten biraz,
Çok riskli yerler bunlar.
biraz dikkatli olmamız lazım.
Bazı konularda.
Biraz çıkmak üzereyim. Birazcık daha sabredersen çıkacağım. Tamam.
Olamaz. Azıcık yere düştük ama sorun değil.
Evet arkadaşlar, ben çıkmayı başardım. Şimdi biraz Yusuf'u bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyene kadar biraz videoyu dondurayım. Hala çıkmadın mı Yusuf? Hadi gelsene.
İşte geldim ya. Burası ne kadar zormuş ya. Oh.
Burası merdiven gibi.
Tamam.
Bak buradan ineceğiz galiba.
Hayır, ölecek.
Hayır, ölmedi. Yusuf canın yandı mı?
Evet, çok canım yandı ama eşyalarım düştü. Neyse ki bir yerim kırılmadı. Eşyalarımı alayım bari.
Neden zıplıyorsun ki böyle? Kenardan geç işte.
Tamam, hadi gidelim. Ne diyor?
Bence artık kolay yerler gelecek. Ödüllere bakalım. Su kovasını sevmez su kovası.
Kovası lazım olabilir.
Evde sanırım anahtar bulmamız gerekiyor. Böyle yazıyordu tabelada.
Buldum.
Buldun mu?
Evet.
Hadi o zaman. Biraz güzel evmiş aslında. Yaşayabiliriz burada. Bu
Burada ne yapacağız ya? Tahta var burada.
Sanırım ben ne yapacağımızı anladım. Kıralım şu tahtaları. Bir tahta kazma yap.
Sen ne yapacaksın?
Ben de onu yapacağım. Tamamdır.
Ben kömür kasıyorum, sen de o.
Şimdi taş kazarak taş kazma yapacağız. Benim şimdi.
Sen taş kas, ben kömür kasacağım.
Evet, dediklerime uy benim. Sen kömür kaz. Kömür zaten bence diğer sandıkta vardır. Dört tane taşım oldu, tamamdır. Demir kazacağız bununla da. Demir var.
Hadi taşın koysana, iki tane koymuşsun.
Ha, burada taş demir var. Sadece bir tane demir buldum ben.
Bir tane mi?
Evet.
Burada çok. Gel buraya, işte burada da var.
Buldum buldum, merak etme.
Tamam o zaman. Taş kazma yaptın mı sen?
Evet, şimdi demir kazma yapacağım.
Sanırım artık elmas kazma yaparak şuradaki obsidyenleri kırmamız lazım. Bir tane demirimiz pişti arkadaşlar. Ve diğerleri de pişene kadar biraz bekleyelim. Sen kır Yusuf, ben gelene kadar. Demirlerin pişti mi senin? Demir pişirdin mi? Yusuf.
Hayır.
Pişirsene oğlum.
Demirim yok.
Bul o zaman. Az önce çok demedin mi bana demir?
Taş kazma yapmam lazım ya.
Bak ben sana taş kazma vereyim.
Ver.
Gel yardım et artık. Elmas kazma yapacağız arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, elmas da kazdık. Şimdi elmas kazma yapacağım. Tamamdır. Gel sana demir kazma vereyim, yardım et bana.
Ver.
Bunu da da kırabilirsin. Hadi kıralım. Evet, çabuk çabuk kırılıyor şu anda. Hadi hadi hadi, kırılıyor kırılıyor. Burada oklar var, dikkat et. Ok atıcılar var.
Aa, çok canım yanıyor ya. Aa, ağırlık düştü.
Burada hızlı gece geçeceğiz.
Ağırlık düştü bana. Yavaşlık.
Burada ne ödüller var acaba?
Çok yavaşım ya.
Şimdi galiba ben anlamadım burasını. Ne yapacağız acaba?
Ekincilik yapacağız.
Sandıklarda ne? Bunda ne var? Ha!
Sen tohum ile şey yap.
Anladım anladım, dur. Tohum ile bu tohumları büyüteceğiz. Burada kemik tozlarıyla da saman balyası yapacağız. Tamamdır. Çalışma masasında saman balyası yapıp blok buraya koyacağız ve yukarı çıkacağız.
Tamam, sen tohum ile kemik. Tamam tamam. Sen tohum ile kemik tozlaran ben de çapayla kazacağım. Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Hemen al. Ben kazıyorum.
Sen kazmaya devam et. Ben arkandan tohumları ekeceğim.
Kaç tane lazımdır acaba?
Yedi tane yedi tane galiba. Ben az önce görmüştüm.
Evet. Her yer kazdık. Burası kaldı. Bu kırmızı güle değmeyeceğim. Tamam mı?
Tamam. Gül ne yapacaksın? Sevgiline mi vereceksin?
Hayır, burasını çok güzel yapacak.
Kemik tozuyla ben alırım.
Şimdi burayı büyütelim böyle full.
Ben de büyütüyorum.
Full büyütelim.
Ben de büyütüyorum şu anda.
Yeter mi sence kemik tozları?
Bilmiyorum yeter mi? Yetmezse burada bir yıl sonra çıkabiliriz. Yeterse de şansımıza.
Bir yıl değil be. Bence akşam olur, iskeletlerle savaşırız ve kemik toz kazanırız işte.
Burada akşam oluyor mu? Nereden bileceksin?
Hangi dünyada akşam olmaz söyler misin?
Evet, şimdi kazıyorum.
Evet arkadaşlar, kazalım hemen. Hemen ekip biçelim burasını tekrardan. Şimdi acaba kaç tane saman balyası yapabiliriz?
Sana kaç tane çıkıyor?
İki tane.
Benden de iki tane var.
Dört oluyor.
Gel, aklımda çok iyi bir fikir var.
Ne?
Böyle koyacağız, böyle koyacağız. Evet, öyle değil mi? Buradan da atlayalım diyeceğim ama atlayamıyoruz.
Öncelikle buraya böyle koyalım. Evet arkadaşlar, burasını böyle toprakla kazalım.
Evet, yapar, yaparsın sen Atakan. Sana güveniyorum.
Sen kemik tozlarıyla büyüt burayı. Bende yedi tane kemik tozu kaldı. Bence bu kadar yeter, hadi. Büyütelim. Hepsini aldın mı kemik tozlarını?
Sen kazabilirsin artık.
Zaten ben kazıyorum şu an. Biçiyorum. Tüm bu buğdayları biçelim hadi.
Olamaz, kemik tozu bitti. Bize kaç tane lazım? Üç tane lazım mı?
Evet. Bende otuz bir tane buğday var şu anda.
Kaç tane çıktı?
Tamamdır tamam, yetti yetti.
Hadi o zaman. Oo, burası çok kolay Atakan. Buradan dümdüz gideceğiz.
Ha evet kolaymış. Ama altımızda bir tuzak olabilir. Dikkat edelim yine de. Burada merdiven var, ana kayadan güçlendirilmiş.
Bilmiyoruz bunun içinde neler vardır neler. Ve açıyorum, açtım. Aa, buradan ok atıp onu patlatacağız.
Bence sen vuramazsın, ben vuracağım. Çekil. Bir tane ok atalım arkadaşlar. Durun, durun arkadaşlar. Tamamdır bak. Bu kadar kolay işte.
Hayır, ben attım.
Şimdi ne yapacağız burada?
Bu sandık. O kıyafetler diyelim.
Kıyamet var burada. Kıyamet kopuyor Yusuf. Kılıcımızı da alalım.
O bu elmadan da var.
Zırhları da alalım arkadaşlar. Tamam.
Kendimi çok güçlü hissediyorum. Ama kim gelirse onu öldürebileceğim. Ne oldu lan bana?
Yardım ediyorum ben buradan sana. Şimdi ne yapacağız? Burada bir şalter var.
Aç onu. Oo, parkuru başarıyla bitirdiniz mi? Hmm, bitirdik diyor.
Evet. Ama burada bir daha kapı var. Bir tane daha. Ödüllere bak. Buradaki elmaslara bak Yusuf. Ben bir tane elmas bloğu alacağım ya valla. Ee,
Benim bulduğum şeye bak. Ee, o sandıkta neler var neler bak.
bir bakayım. Uuu arkadaşlar büyülü kitaplar, altın, zümrüt, her şey var.
Ama ben bu kapıyı açıyorum.
Sen buna baksana, elmas.
O buradan da parkur varmış. Henüz bitmedi.
Elmas parkuru. Burada elmas portalı var diyecektim. Parkur demişim. Sonra burasına bakacağız arkadaşlar.
O burası çok kritik noktalar. Hayır, ateşe dayanıklılığım var ve ölmedim. Neyse sihirli elma yemişim.
Hadi o zaman çık. Burada çıkış var. Ha, çıkmış çoktan. Evet arkadaşlar burasını geçtik. Sonuncu parkur galiba artık. Çok uzun çünkü. Çok yorulduk arkadaşlar. Burada da merdiven var.
Ama yere düşersen neler var. Elma suyumu alıyorum.
Uuu. Uh. Buradaki parkuru görsene Yusuf. T N T var altında. Basınç plakalarına basmamamız lazım.
Basmadan geçelim. Hayır. Öldüm.
Ama ben devam ediyorum. Atakan. Sen yaratıcılık modunu geçti, beni izleyebilirsin.
Oyun kasıyor birazcık. Evet arkadaşlar. Ben kaybettim bu parkuru ama Yusuf benim yerime geçecek. Ben ayda doğdum şu anda.
Ve ve bitirdim.
Ben arkadaşlar bitirdin mi diye yazayım.
Evet bitirdim.
Yanına ışınlasın beni.
Herkes de verimliydim. Haydi haydi lafata. Kampasıyor bir aslan.
Tamam arkadaşlar.
Atakana batara. Na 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 na.
Okumuştur ben. Benim yazımı. Birazdan beni ışınlar.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik.
Dur önce ben kendimi ışınlayayım.
Tamam. Şimdi biliyorsan niye söylüyorsun ya?
T P. Ve sonra sonra ne yazmamız gerekiyordu?
Bitirdim vallahi bile. Öncelikle kendi adımı yazacaksın.
Atakan ve sonra da Yusuf galiba. Tamam mı? Tamam tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, bitirmiş parkuru. Vay, nasıl bitirmeyi başardın?
Çok kolay. Tamam, o şeyin üstüne basarsan hiçbir şey olmuyormuş. Sadece yere düşüp patlıyormuş. Biz de çok korktuk ya.
Evet.
Bitirdim bitirdim. Herkes de benim gidiyor.
Hasar vermiyor mu yani?
Hayır.
O zaman bloklara hasar veriyor. Evet arkadaşlar.
Büyük videonun sonuna geldik.
Evet, ben geçemedim arkadaşlar sonuncu parkuru ama Yusuf geçmeyi başardı. Ve böyle böyle serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da bir
Ben sana suyu al demiştim. Bir yere.
bir video bulursanız arkadaşlar yazabilirsiniz. Siz ne isterseniz yapabilir, yapacağız arkadaşlar. İsterseniz çalış da verebilirsiniz bize. Ne isterseniz yapabilirse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.